He.
Ya sen ya orada gözükmüyor. Şeyde belli değil, değil mi? Nereden geldiğine göre.
Yok.
İkisi de.
Hoca kapı kesti. Gel gel. Gel hocam. Zeynep bugün yemek yaptım. Gel gel. Ay anam, anam, anam. Anam kardeşim, sen benim yerime kaldıracaktın. Ben geleceğim Zeynep. Bir başım vurdurdum. İkinciyi gel vurursam geleceğim. Ama Zeynep sen kendine dikkat eyle. Ölürüm ben seni görürsün ya. Ben senin sanatçı, sesi güzel sanatçım. Ben ölürüm sanatçım, ben ölürüm sanatçım, ben ölürüm. Ay anam, anam, acısı banadır ben. Ben onun kalp krizi geçirecektim. Ben senin haberini aldım. Ölürüm ben seni görürsün. Ay anam, anam. Sen benim o evden çıktığın zaman ben sana dedim ki o ev benim başıma yıkılıyordu. Ben sizlere çok alıştım ben. Ay ölürüm, ben ölürüm, ben ölürüm. Ama Yusuf'un acısını bana gösteriyorsun. Allah'ım o benim acımı görsün. Ay ölürüm, ben ölürüm.
Bayanlar bir müsaade ederseniz helallik alalım.
Sen kardeşim, güzel kardeşim. Ay Çınar kardeşim, Taner kardeşim.
Karşı tarafa geçsin.
Ay ölürüm, ölürüm. Paşam benim, paşam benim. Paşam benim, paşam benim.
Değerli canlar, sevgili kardeşlerim, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in Ankebut suresinin 57. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâiketül mevti sümme ileyne turcaun. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Ali Ekber Aydoğan kardeşimizi ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşimiz hayattayken Allah'ı bir ve tek, Hazreti Muhammed Mustafa'yı peygamber ve mürşit, Hazreti Ali Kerremullahi Veçhe'yi veli ve rehber olarak bilmiş, ona iman etmiş, hayatını da böyle ikame etmiş bir kardeşimiz, bir canımız. Bu canımızı ahirete yolcu ederken Bu fani dünyadayken nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal olsun diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. Başta iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin 12 imamların ruhu için, Hakk'a uğurlayacağımız Ali Ekber Aydoğan Beyefendinin ve de kardeşimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah Allah.
Arabayı da mı yoksa omuzda mı, nasıl deseniz olur. Tamam, tamam. Arabaya o zaman şeydir.
Yakın bir mesafede indirin. Hoş geldiniz. Başınız sağ olsun.
Değerli canlar, sevgili kardeşlerim. Cenaze namazı dört tekbirde oluşur. Birinci tekbirde Subhaneke duası ve Celle Seneyük'le beraber okunur. İkinci tekbirde Allahümme salli ve barik duaları okunur. Üçüncü tekbirde bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha suresini ya da Rabbena Atina dualarını, hiç bilmiyorlarsa dilinin döndüğünce dua edebilir. Dördüncü tekbirde de sağa ve sola selam vererek çıkarız. Niyetimiz Allah için namaza, Resulullah ve Ehl-i Beyt için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uydum hazır olan imama diye niyet ederiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Baştaki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhu için, onun ehli beytinin 12 imamların ruhu için, Hakka uğurladığımız Ali Ekber Aydoğan Beyefendi'nin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Erdal, bırak hele.
Aydoğan, herkesin onu tanıdığı namıyla Derdiyoklar Ali, 3 Şubat 1949 yılında Malatya'nın Fethiye köyünün Tence Obası'nda dünyaya geldi. Aydoğan ailesi Fethiye Tence Obası'na yerleşmiş olan en eski ve köklü ailelerden biri olup kökleri Seyit Ali Sultan Kızıldeli Ocağı'na dayanmaktadır. 9 yaşındayken sazın teline vurmaya başlamış ve şiire merak salmıştı. Amcası ve hocası olan Kazım Aydoğan'dan bağlama ve şiir tekniklerini öğrenmişti. Etkilendiği bir başka kişi ise babasının amcasının oğullarından olan Antepli Aşık Hasan Hüseyin'dir. Zaman içindeki yetenekle büyüyerek 1972 yılında gurbetçi olarak Almanya'ya gitmiş ve kurucusu olduğu disco folk müzikle birlikte Avrupa'da ekol olmuştur. Üç kollu gitarı ve kendine özgü yarattığı sazlarla sadece Türkiye ve Almanya'da değil, birçok Avrupa ülkesinde tanınan ve kendine özgü eserlerinin yanı sıra Arguvan havalarını Batı sazları eşliğinde Avrupa'ya taşıyan Derdiyoklar Ali, İtalya'nın popüler bazı sanatçılarının da Arguvan ağzını kendi dilleriyle okumalarını sağlamıştır. Bu haliyle Avrupa müziğine yön vermesinin yanında pek çok sayıda beste imza atan Derdiyoklar Ali'nin iki adet basılmış şiir kitabı ve yayımlanmamış birçok şiiri ve bestesi de bulunmaktadır. Kendisiyle özdeşleşmiş eserlerinden biri olan Türkülerle Gömün Beni başta olmak üzere Sen de Yurdun Kokusu Var, İsyan Etmek Boşuna, Yılgın Adası, Bu Nedir gibi pek çok eseri çeşitli sanatçılar tarafından seslendirilmiştir. Yaratıcılığı ve üretkenliğiyle Türk müziğine büyük değerler katmış olan halk ozanımız aramızdan zamansız ayrılışı hepimizi derinden yaralamış olsa da Derdiyoklar Ali yaratmış olduğu eserlerle sonsuza kadar yaşayacaktır. Büyük üstadımıza Allah'tan rahmet, tüm severlerine sabırlar diliyoruz. Devri daim olsun, evladı ehli beyte komşu yazılsın.
Allah Allah.
Ağzına sağlık.
Sevgili canlar, bugün burada toplanmamızın amacının altındaki geniş bilgiyi arkadaşımız sizlere aktardı. Hakk'ın hikmetiyle anadan doğduk, tende can bulduk. Biliriz ki bugün toprağa verdiğimiz Ali Can'ı gibi Hak'tan geldik, Hak'ka gideceğiz. Bir gün hepimiz bu can buluştuğumuz tenden ayrılacak. Canlar, yarenler, yüzümüz yerde, özümüz darda, elimiz bağlı, yüreğimiz dağlı, bağrımızda ataş, gözümüzde yaş var bugün. Sizler onu türküleriyle tanıdınız. Biz koskoca bir ömrü beraber geçirdik. Beraber türküler yaktık, beraber türküler söyledik. Acı günlerimiz, tatlı günlerimiz oldu. Darıldığımız, gücendiğimiz, birbirlerimizi çok sahip sevdiğimiz günlerimiz de oldu. Bu güzel canımız bugün aramızdan ayrılırken erlerimizin, pirlerimizin himmetine sığınarak sizlerden de sormak istiyorum. Bu Derdi Yoklar ikilisinden, Ali canımızdan razı olmayan var mı? Hepiniz razı mısınız? Razıyız. Razı mısınız? Razıyız. Razı mısınız? Razıyız. Hak da sizden razı olsun. Ben de onu naçizane bir şiirimle yolcu etmek istiyorum. Cismi nurdur, ismi Ali, Hünkar Hacı Bektaş Veli. Abdal Musa Kızıldeli, devrini asan eyleye.
Allah Allah.
Hakk'ın yolunu sürenler, çağırdığımız erenler, güneşi ayı görenler, devrini asan eyleye. Tenimize can katanlar, gönül tahtında yatanlar, Nesimiler, Pir Sultanlar, devrini asan eyleye. Hakka teslim ettik bir can, sır içinde sır, sır içinde sırrı nihan. Hak'tan gelen lütfu ihsan, devrini daim eyleye, sırrını kaim eyleye. Şimdi onun yıllarca söylediği ve dillere destan olan türküsüyle kendisini aynen arzu ettiği şekilde toprağa sırlayacağız. Kendisini Hakka teslim edeceğiz. Sazende canlarımız.
Diler şunu bir devam eder misiniz siz? Aynı şekilde devam edelim. Buyurun hocam.
Tamam, sıraya dizilin. Sıraya dizilin.
Şöyle geç, pardon.
Tamam. Buyurun. Tamam, tamam.
Sen al şöyle.
Bir gün mutlak öleceğim, türkülerle gömün beni. Bir gün mutlak öleceğim, türkülerle gömün beni. Size veda edeceğim, türkülerle gömün beni. Size veda edeceğim, türkülerle gömün beni. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Vasiyetim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Muradımı almamışım, hep ağlayıp gülmemişim. Muradımı almamışım, hep ağlayıp gülmemişim. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gömün beni. Ağlamasın dostum eşim, türkülerle gömün beni. Derdi yoklar diye diye, niye doğdum bilmem niye. Götürün doğduğum köye, türkülerle gömün beni.